Deniz Hanım hoş geldiniz. Hemen ilk soruyla başlıyorum. Dünyada büyük satranç tahtasında nasıl hamleler oluyor?
Genellikle bu satranç tahtası ifadesi uluslararası rekabeti yirminci yüzyılda anlatmak için kullanılan Brzezinski'nin meşhur ettiği bir söylemdir. Dünyanın e, uluslararası ilişkiler anlamında o satıhta bir stratejik rekabet, taktik ve güç mücadelesi olduğu üzerine kurulu bir anlayışı e, ifade etmekte kullanılır. Evet, yani dünya bir satranç tahtasıdır. Sürekli olarak akıllı olmanız gerekir, tuzaklar kurmanız gerekir. Kazanabilmek için bazı fedakarlıklarda bulunmanız gerekir. Bazı taşları öne sürersiniz, piyonlarınızı verirsiniz. Oradaki amaç kraliçeyi korumaktır. Veziriniz kıymetlidir ama onu da gerekirse feda edebilirsiniz. Şimdi Amerika Birleşik Devletleri'nin bütün bu yirminci yüzyıl boyunca bir Amerikan yüzyılı olarak tanımlanabilecek bir dönemi yaratmış olması aslında satrançta iyi olduğu iddiasına dayanır. Çünkü yirminci yüzyıl boyunca üç tane büyük savaş gerçekleşmiştir. Birinci savaşı Amerika Birleşik Devletleri bin dokuz yüz on yedide savaşa girerek monarşileri devirecek ve cumhuriyetlerin önünü açacak, aynı zamanda imparatorluklardan ulus devletlere geçiş çağını başlatacak şekilde kazanmıştır. Amerika'nın ilk defa böyle bir savaşa girmesi Avrupa merkezli olarak şekillenen o dünya düzeninin artık yepyeni ölçülerle tanımlanacağını gösterecektir. İkinci savaş yine Amerika Birleşik Devletleri'nin sonradan dahil olduğu ve bu sefer artık faşistleri, Nazileri ve aynı zamanda dünyayı iki kutuplu hale getirecek şekilde Avrupa'nın merkez bazı güçlerini yenecek şekilde ortaya çıkmasını sağlamıştır. Yani Amerika ikinci zaferini İkinci Dünya Savaşı'nda kazanır. Üçüncü Dünya Savaşı'nda soğuk savaştır bir bakış açısıyla. Burada da artık sosyalistleri, Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'ni yenmiş ve ideolojik bir mücadeleyi kazanmıştır. Onun için Amerikan yüzyılı denir yirminci yüzyıla. Fakat yirmi birinci yüzyıl öyle, o şekilde başlamadı. Yani Amerika Birleşik Devletleri açısından kimilerinin artık bir imparatorluğun organik ömrünü tamamladığı iddiasını ortaya koyacakları kadar ciddi bir çöküşten söz edilir hale geldi. Şimdi büyük satranç tahtası artık Atlantik'ten Pasifik'e kaymış olan bir güç merkezine ilk defa sahaya sürüyor. Artık Çinliler var ve Amerika Birleşik Devletleri aslında Rusya ile olan ilişkisini bile Çin'e göre mesafelenerek almaya çalışıyor. Trump'ın yapmaya çalıştığı şey Putin'i kendi tarafına çekerek Çin'in elindeki, Çin'e doğru yönlendirilmiş, mecbur bırakılmış olan Rusya'yı kendi tarafına çekmek şeklinde. Dünya yeniden bir jeopolitik dalgalanma içerisinde, yeniden o coğrafyalar tanzim ediliyor. Ticaret koridorları açılıyor, yeni bir takım Çin'in bir tek kuşak tek yol projesine alternatif yeni bir takım rotalar oluşturulmaya çalışılıyor. Ve yeni satranç tahtası dediğimiz şey aslında Biraz da Çinlilerin Go oyununa benziyor. Yani satrançtan Go'ya doğru bir geçiş olduğunu söyleyebiliriz. Çinliler ona Weiqi diyorlar. Weiqi'de, yani Go'da karşı tarafa satranç gibi taşlarınızı feda ederek ya da ileri sürerek agresif ve merkezde dönen bir rekabet oluşturmuyorsunuz. Go taşlarınızı sabırla ve kenarlardan yavaş yavaş örerek bir kuşatma yaratmanızı öngörüyor. Karşı tarafı ancak onu kuşatarak yok edebiliyorsunuz. Bir zafer için bir kuşatma, bir saldırı değil bir kuşatma ve sabır öngörülüyor. Bu Çin'in Deng Xiaoping'den beri sürdürdüğü temel politik felsefesi. Sabırla bekle, parıltını asla gösterme ama zamanı gelince gerektiğini yap diye. Xi Jinping'in son dönemde özellikle iki bin on yediden beri hem Davos toplantılarında sergilediği duruş, dünyanın en büyük komünist partisinin lideri olarak dünyanın en büyük kapitalist forumunu yönlendirmesi, hem iki bin on yedide başlattığı yapay zeka atılımı ve bugün Çin'in geldiği nokta on sekiz trilyon dolarlık bir ekonomi, dört bin beş yüz tane şirket ve üç buçuk milyon yeni mühendis adayıyla, e, olağanüstü bir potansiyeli gösteriyor. Onun için önümüzdeki dönemde Çin'in özellikle teknolojideki hamleleriyle birlikte sistemin merkezine oturacağını göreceğiz diye düşünüyorum.